Sen bırak Zeliha. Ayakların kirlenmesin.
Ben şaka yapıyordum abicim.
Hayır hayır bir dakika bir dakika. Tut ki şaka yapmadı, gerçek. Ne yapacaksın acaba, çok merak ettim.
Ne yapacaksın acaba?
Sen seç. Yere paspas olmak mı istersin? Yoksa kuşbaşı et gibi doğranmak mı?
Paspas olsa daha iyi olur. Temiz bir işe yarar hiç olmazsa.
Ya senin görevin bu şirketin önündeki kapının önünde. Orada durman lazım. Güvenlikçi.
Ben Deniz'i tebrik etmeye geldim.
Ne için?
E, Gül mutlu haberi verdi.
Allah Allah. Gül amma da hevesliymiş meğer ya.
Darısı senin başına Zeliha.
Ee, şimdi seni sinek gibi yapıştırmayayım duvara ha, hadi.
Sakın yapma. Duvar kan olur.
Ne kadın ama.